Yalnız tazı gibi çıktı şerefsiz.
İsterseniz siz burada dinlenin, ben koşup yakalayayım şunu amirim. Derdi. Engin burada olsaydı. Ve siz de beynini kırardınız amirim.
Hadi koçum. Bırakalım dalgayı da yakalayalım artık şu zibidiyi. Daha bize çete başlarının yerini söyleyecek. Gidip orayı basacağız. Bir arabada onları dövüp kafalarını kıracağız falan he? Çok işimiz var çok. Oo yürü yürü.
Buyurun sayın kralım. Buyurun efendim.
Ne işi var bunların benim ülkemde?
Kraliçeyi kaçırmak istiyorlar efendim.
Ne? Kraliçeyi mi? Ama bu nasıl olur? Bunu kimse yapamaz. Buna izin vermem. Benim ülkemden kimse kurtarılamaz.
Ama ben bunları kurtardım. Gördünüz değil mi çocuklar?
Ama bu nasıl olur?
Kötü kralın ülkesinden kraliçeyi kurtaracağız.
Hayır, olmaz. Olmaz, yapamazsınız.
Soytarı.
Bir kere soytarıma da laf söyletmem.
Abo.
Kraliçeyi de bırakacaksın. Bütün iyi insanları kurtaracağız.
Ama o cezalı.
Evet.
Ulan çocuk oyunun içine düştük.
Beyefendi, beyefendi ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Oyunu mahvettiniz.
Çık dışarı.
Yok abi gelmem.
Gel lan buraya.
Gelmem.
Kusura bakmayın Kral Bey. Vallahi isteyerek olmadı.
Sen çok fena bir yalancısın. Bir daha sana asla inanmayacağım.
İnanmamakla iyi edersin.
Biz şu dekorun arkasındaki zibidiyi alıp çıkacağız hemen.
Kalacaksın.
Sahnenin perdesi falan varsa iki dakika kapayın çocuklar bu sahneyi izlemesinler. Çünkü ben kendimi tutamayacağım. Büyük ihtimalle bir miktar girişeceğim kendisine.
Gel lan buraya.
Gelmem.
Buraya gel. Ertan. Sakin olalım. Yanlış bir hareket yapmayalım, çocuklar korkmasın.
Baş üstüne amirim.
Bu ülkeyi terk etmezsen sana savaş açarım, savaş!
Savaşa hazırız değil mi çocuklar?
Gel buraya gel. La buraya gel, buraya gel.
Kralın yanında olmaktan vazgeç soytarı.
Hayır, vazgeçmeyeceğim.
Ay şey...
O zaman
Gel.
başına gelenleri kurtaracağız ve iyilikler ülkesine götüreceğiz.
Selam selam verin, selam verin. Selam verin. Hadi çocuklar. Ee, çaktırmayın, çaktırmayın. Selam verin, selam, selam. Perde, perde, perde. Ee, <laughs> ulan. Ee, tamam. Ulan. Şerefsiz. Hadi artık perdeyi kapatsın biri. Lan bu perde nerede?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz çocuklar.
Siz de hep iyi olun çocuklar.
Perde. Hadi bana hadi. Ertan bak artist olduk. Ha? Sahneye, sahneye çıkmadım demezsin oğlum bak.
Yakışır, yakışır amirim.
Ulan yürü.
Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Vurma abi.
Abi değil lan. Amir.
Tamam.
Organize şube amiri. Hadi öt bakayım.
Aa, aa, aa.
Nerede tutuyorsunuz lan zorla dilendirdiğiniz çocukları? Çetenin merkezi nerede? Elebaşlarınız kimler?
Ha, siz bunun için mi kovaladınız beni? Hı? Hay Allah'ım ya. Bir yanlış anlaşılma olmuş amirim. O çocuklar benim kardeşim. Vallahi borç diye verdiler bu parayı bana.
Benim param.
Allah çarpsın borçlu abi. Abi Allah çarpsın borçlu.
Lan Allah'ın adıyla yalan yere yemin edip durma.
Vurma abi. Amirim.
Allah çarpacak şimdi seni. Ama biliyorsun ki Allah'ın sopası yok. Adanalı, yani ben Allah'ın adamı olarak onun yerine ben çarpacağım mecburen seni.
Amirim, amirim. Ee, burada dövmesek bunu. Götürüp merkeze dövsek olmaz mı?
Yok. Merkeze kadar dayanamam ki ben. Burada biraz döveyim ayağa alışsın. He?
Amirim vurma amirim. Amirim vurma. Amirim, amirim. Amirim vurma. Vallahi söyleyeceğim, yerini söyleyeceğim.
Kalk lan ayağa.
Şebekeyi söyleyeceğim.
Aferin. Bir kağıt kalem ver. Yaz bakayım adres şuraya. Tamam mı? Aferin. Bu yardımsever tavrın benim gözümde hafifletici bir sebep. Aferin. Ama ben yine de seni bir miktar dövmek zorundayım.
Ah, amirim. Ah, ah, amirim. Amirim vurma.
O kadar koştum.
Sen ne yapıyorsun burada Engin?
Ben mi? Ben burada görevdeydim sevgilim.
Engin! İyi misin canım? Birden arabadan fırladın, merak ettim seni.
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
İyi misin canım? Allah Allah!